For-Exx Kripto YouTube kanalından tekrardan herkese merhabalar. Şimdi arkadaşlar bu videoda seçimlere değinmek istiyorum ayrıntılı olarak elimden geldiğince, inşallah unutmazsam konuları bu arada. Doğaçlama çektim, hep söylüyorum ben size. Şöyle yapalım, bu videoda önce teknik analiz kısmında Bitcoin ve lunaclassic analizlerini en baş yapın. Bu seçim analizlerini ve yorumları da videonun sonuna ekledim ama onu bence mutlaka izleyin. Size faydası olacak çünkü yarın piyasalar aşırı volatil olacak, çok hareketli olacak. Dikkatli olun. Evet, çok uzatmayayım isterseniz, bu video biraz uzun olacak diye düşünüyorum çünkü. Önce Bitcoin analizi yapayım, ardından lunc analizi yapayım. Bitcoin 62.450 idi galiba ortalamam. Short pozisyonum halen açık. Artık iyice canımı sıkıyor. 74.000 bu arada stop, bilginiz olsun. Oraya görürse stoplarım zaten. Halen açık. Bugüne kadar herhalde 50-60 tane coin yayınlamışım. Belki daha fazladır, bilemiyorum. Bunlardan en fazla 2 tanesi. Belki bu da olursa 3 tanesi stop olmuş olacak. Buna rağmen hala beni aşık etmeye çalışan bazı zavallı arkadaşlar var. Eğer bu kadar güzel bir şey tutturabilirseniz trend, lütfen bana söyleyin, ben sizi takip edeyim. Yani zavallılığa fazla daha gerek yok. Geliyorlar YouTube'da yorum yazıyorlar bir de bana. Ya bunlar beni takip etmesin lütfen. Yayınladığım coinleri lütfen değerlendirmesinler. Şimdi YouTube'daki yorumları engelleyebiliyorsunuz. Adam yorum yapıyor, sadece kendisi görüyor, engelliyorsunuz. Twitter'da engellediğiniz vakit hesap açmadan göremiyor. Twitter'dakileri engelliyorum. Yani şöyle diyeyim, hala laf atıp değerlendirmeye çalışan o kadar zavallı grubu var ki benim yaptığım coinler. Hatta bir tanesi de bana ekran görüntüsünü atmıştı. Senin sayende kazandım diye falan. Eğer böyle zavallılık yapacaksanız lütfen beni takip etmeyin. Çıkın takipten. Burada 5-6 aydır herkese faydam oldu. Zararım çok az kişi oldu. Trollere ve yalan konuşanlara. Bu yüzden lütfen sizler beni takip etmeyin. Bu nankörlük yapan grubuna giren arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi bu halen yani şimdi şöyle bir durum var. Bitcoin tahminlerimiz normalde çok isabetlidir biliyorsunuz ama özellikle son birkaç aydır bir tuhaflık var piyasada. Ya bir şeyler planlanıyor coin'de bilemiyorum veyahut da ben mi köreldim <laughs> bilemiyorum ki körelmiş olmam imkansız, her gün bir sürü onlarca belki de yüzlerce grafiğe çalışıyorum her gün. Bir tuhaflık var bir iki aydır piyasada, belki de 3 aydır ama anlamadım gitti. Hayırlara vesile olsun diyelim. Şu seçim geçsin de inşallah seçim etkisi diye düşünüyorum. İnanıyorum. Öyle olduğunu inanmak istiyorum daha doğrusu. Seçim geçsin de bakalım neler olacak. Daha net göreceğiz. Şimdi bu haftanın en önemli verisi zaten Amerikan seçimleri biliyorsun. Hatta Fed bile ikinci planda kaldı diyebilirim. Neyse ona şimdi ayrıntılı olarak değineceğim ben.
Bu şu an sizlere dedim ki 73 bini falan deneyebilir yine seçime kadar demiştim önceki videolarımda ve buralarda yatayda tutabilirler ki şu an 68 bin küsürlerde tutuyorlar gibi. Bugün ve yarınki hareketler çok volatil olabilir. Bugün akşamdan sonra, Asya seansından sonra özellikle çok sert hareketler olabilir. Olursa da şaşırmayın. Ve özellikle şimdi seçimler olacak ya yarın. Muhtemelen Türkiye saatiyle 2-3 gibi sandık çıkış anketleri yayınlanmaya başlar. O zaman nefeslerinizi tutun. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. O hareketleri göreceksiniz zaten. Bakın ben Lunc'ta halen bir aşağı hareket bekliyorum boğa piyasasına başlamadan. Henüz boğa piyasası başlamadı hep diyorum. Takip edeceğiz. Luna Classic'e bir de değinelim. Herhalde cumartesi günü yazmıştım. Aslında lunaclassic tam long bölgesinde 87 binde mi? Evet, 8700'de. Stop 7777 yazmıştım. 92.40 seviyesini görebilirim ama ben bu pozisyona girmedim. Çünkü Lunc'ta long'u sevmiyorum şu an. Ayı piyasasında olan hiçbir şeyi sevmiyorum. Sadece Lunc özel değil. Bu yüzden düşüşleri bekliyorum ben. Düşüşler ki imkanları mutlaka verecek düşüş. Sizlerle paylaşacağım. Ama bu pozisyona ben girmedim. Bunu çok iyi bilin. Şu an 87 desek minus 85. 1300 puan eksi, pardon 1500 puan yakın eksi de olursunuz. Ama dediğim gibi ayı piyasasında olan coinlerde long, boğa piyasasında olan coinlerde short açmam. Çünkü trend sizin en yakın dostunuzdur. Trendin tersine girerseniz kafanızı kopartırlar. Maalesef bu iş böyle acımasız oluyor. Evet, şimdi Twitter üzerinden hem şu seçimleri bir yorumlayalım. Trump, Harris resmen foto finish neticesinde belli olacak. O kadar yakın ki durumları. Yani şu kazanır, bu kazanır demek abesle iştigal ve saçma olur. Kimse diyemez. Ama bana bir tercih yap diyecek olursanız ben cuma günkü ve bugünkü piyasa hareketlerine bakacak olursam Harris'in kazanacağını görüyorum. Umarım kazanmaz. Duygusal da olmak istemiyorum bu işte. Umarım Trump kazanır kripto için. Ama şimdi sizlere bir grafik göstereceğim zaten. Orada da demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Anlatabileceğim inşallah. Finansal piyasalar Harris diyor. Bunu da söyleyeyim sizlere. Maalesef ki Cuma'dan beridir. O yüzden üzgün takılıyorum piyasalarda. Bilginiz olsun. Şimdi bir de Twitter üzerinden gideyim de ondan sonra size nedenlerini açıklayacağım zaten.
Lunc'un grafiken yükseleceği vakti ben sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah o zaman tutturacağız ve tutturacağımı da göreceksiniz. İddialıyım bu konuda. Bu yakımlarla alakalı zaten önceki videoda gerekenleri söyledim. Daha üzerine düşmeme gerek yok. Sadece şu anket sonuçlarını veriyorum. Bakın İran çok büyük bir ihtimalle saldıracak, bilginiz olsun. Ve bu sefer çok kapsamlı. Çünkü tek bir raporda değil bu. Binlerce, binlerce diyorum. Bir sürü raporda İran'ın İsrail'e saldırmak için hazırlıklarını tamamlama aşamasında olduğu yazılıyor. Şunlardan bir kurtulamadık arkadaş vallahi. Yani piyasaları da etkiliyor, bizi de etkiliyor. Ki İran cevap verecek. Ama nasıl cevap verecek? Irak topraklarından saldırması bekleniyor. Şimdi seçim muhtemelen geçtikten sonra İsrail daha da agresifleşecek. Bilmiyorum ne olacak, nasıl olacak bilemiyorum ama bu savaş olayı birazcık tırmanacak gibi gözüküyor. Okuduğum hafta sonu raporlarını, haberlerini vesaire falan bakılırsa size de bazılarını işte atıyorum buraya görün diye. Biraz sıkıntı büyüyecek gibi gözüküyor seçimlerden sonra, bilginiz olsun. Şimdi New York Times anket yapmıştı. Orada Kamala Harris destek, şöyle diyeyim ben size, Trump Pensilvanya'da gerideydi ama başa baş duruma neredeyse gelmiş Harris'le. İşte bunlarda da sürekli bir anket bolluğu var. Aynı bizimkiler gibi. Kim kime yandaş. Onlarda da yandaşlık olayı var. Onu da söyleyeyim ben size. Mesela Fox News Harris'i desteklerken, yanlış hatırlamıyorsam Harris'i destekliyor. Bir dakika. ABC News Harris'i destekliyor. Fox News Trump'ı destekliyor şeklinde. CNN de Harris'i destekliyor galiba. Onlarda da yandaşlık olayı falan olduğu için çoğu anket bana soru işareti getirtiyor. Bu New York Times da Harris'e yakın mesela. Burada benim dikkat ettiğim birkaç anket firması ve kuruluş var. Reuters'ın Ipsos'a yaptırdığı. O genelde tarafsız olur. YouGov'a, YouGov'dur yazılışı. Ona yaptırdığı anketler. Geçen sefer YouGov galiba çok yakın tahmin etmişti çünkü seçimde. Ve de Reuters'ın yayınladığı, bunları atıf ederek yayınladığı anketler daha isabetli oluyor. Bu yüzden ben YouGov'un ve Ipsos'un son anketlerini bekliyorum. Bir de belki Emerson College. O da gerçi yandaşçı olur ama açıkçası açıkladığı anket sonuçlarında yandaşlık görmedim. Bunları takip edeceğim ben. Aklınızda olsun. YouGov, Ipsos ve Emerson College. Diğerleri hep yandaş. Bunda işte Harris, işte New York Times Harris'e yakın olduğu için bunda da o yönde gözüküyor. Şimdi Bu hangisiydi? RC Politics'i bilmiyorum. Trump'a mı yakın, Harris'e mi yakın? Bu da Trump'a yakın bir anket firmasıydı. Ya onlarda da aynı şey var. Aynı şey. İşte YouGov. Bakın benim baz aldığım şey bu. Bunun bir son bir anket çıkarması gerekiyor. Onu bekliyorum ben. Bunda da 4 Harris, 2 Trump, bir tane de ortada eyalet gözüküyor. Bunlar salınacak eyalet. Bunlar belirleyici olacak. Özellikle Pennsylvania belirleyici olacak. Bunda da Harris önde gözüküyor. Ama dediğim gibi finansal piyasalarda Harris'in kazanacağına bahis yapıyor Cuma'dan beridir. Bilginiz olsun. Şimdi onu da göstereceğim size nedenini. Evet. Şimdi yarın finansal piyasalarda ne olabilir? Yarın finansal piyasalarda aşırı olarak her iki yöne de hem aşağı hem yukarı hareketler olacaktır. Bir bakmışsınız atıyorum 1000 dolar eksidesiniz, bir bakmışsınız 1000 dolar artıdasınız şeklinde. Özellikle seçim bittikten sonra sandık çıkış anketleri işte 2-3 gibi geleceğini düşünüyorum ben. Sandık çıkış anketleri belki 4'ü de olabilir, bilmiyorum. Şimdi saatler geri alındı ya onlarda. Şimdi 12'de borsalar kapanıyor. Herhalde onların yerel saatiyle 4 oluyor. Bir de after seans oluyor. 5. 5'te sandıklar kapansa 6'da şey gelsin. Evet, 2-3 gibi falan gelmesi lazım bizim saate göre tahminimce. Daha da net öğrenirsem zaten sizlere söylerim. Yeni pozisyon alımlarını önermiyorum. Mevcut pozisyonlarınız varsa onlarla gidin. Ekstra bir şey risk almayın. Önermem. Ben mesela elimdeki coinleri satmak istiyordum ama imkan vermediler sağ olsunlar. Seçime onlarla gireceğim ben. Ne olacak? Yani sıkıntı olmayacak. Yani iki kazanacağımıza bir kazanacağız. Durum bu. Olsun. Benim yazdığım coinler kolay kolay kaybetmez zaten. Şimdi sizlere neden Harris kazanma durumu var? Bir tanesinin örneğini göstereyim. ABD 10 yıllıklar, tahviller bunlar bu arada. Şimdi tahvil piyasası dünyadaki en çok para akışının olduğu piyasadır. Mesela atıyorum Bitcoin'in toplam piyasa hacmi tüm hepsinde değeri 2 trilyon dolar. Değil mi? FX piyasasının 10 trilyon dolar. ABD borsalarının 3 trilyon dolar günlük işlem hacimleri bunların. Bu tahvil piyasası da hepsini üst üste koyun. Hepsinden çok fazlalar. 50 trilyon dolara buluyor günlük yaklaşık diyorlar. Bilmiyorum ayrıntısını ben. Bu yüzden tahvil piyasaları kraldır. Para akışının olduğu yer olduğu için genelde bunu baz almaya çalışırız. Bir dikkat almaya çalışırız. Bakın direktman 4.288 düştü. %2,5 düştü ki bu çok çok büyük bir rakam tahvil piyasası için. Yani kısacası şu rally Trump rallisi olmuştu ama kısacası Piyasalar Harris diyor gibi gözüküyor. Bilginiz olsun. Ben de Trump'ın kazanmasını isterim ama tercihimi, seçeneğimi Harris'ten yana kullanacağım, öyle gözüküyor. Hayırlısı olsun. Eğer Harris gelirse sağlam bir düzeltme gelecektir piyasalara. Trump gelse de gelecektir. Sağlam bir düzeltme ama tabii ki Harris'inki kadar olmaz. Evet, daha değineceğim bir konu yok arkadaşlar. Biraz uzun video olmuş olabilir. Normalde 8-10 dakika çünkü çekiyorum videoları. Evet, tekrardan görüşmek üzere.